Sertaç Bey, az önce bir cihaza uygulama yaptınız. Bu cihaz hangi hastalıkların tedavisinde kullanılıyor?
Bu uygulamalar sedef ve vitiligo hastalıklarının tedavisinde kullanılıyor. Aynı zamanda bazı sivilce türleri ve çatlak izlerinin tedavisinde de yine bu tedavi yöntemi kullanılabiliyor. Sedef hastalığı öncelikle kronik bir deri hastalığıdır. Vücutta kabuklanan, pullanan yaralarla seyreder. Vitiligo hastalığı ise vücuda, cilde rengini veren hücrelerin kaybıyla seyreder ve hastalarda beyaz lekeler oluşturur. Mikrofototerapi tedavisi bildiğimiz fototerapinin teknolojik olarak geliştirilmiş halidir. Fiber optik denilen teknolojiyle sedef hastalığı ve vitiligo hastalığının tedavisinde kullandığımız ışını sadece hastalıklı bölgeye odaklayabiliyoruz. Bu şekilde diğer sağlam cilt bölgeleri etkilenmiyor ve tedavi süremiz de diğer fototerapi yöntemlerine göre kısalıyor. Hastamız sedef hastası öncelikle. Şu anda mikrofototerapi uyguluyoruz. Hastamızda seanslardan sonra sedefinde gerileme mevcut. Yeni ortaya çıkan sedef yaralarına da tekrar mikrofototerapi uygulayarak sedefi uykuya sokuyoruz.